Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinin yeni bölüm kamera arkası görüntülerimiz geldi. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsunuz yorumlarda yazabilirsiniz. Yeni bölümden harika kamera arkası görüntüler geldi. Dizimizi sevenleri ekranlara bekliyorum. Yeni bölümüyle bu akşam karşımızda olacak dizi Sahipsizler dizisi. Güzel bölümlerle ilerliyoruz arkadaşlar. Birbirinden harika yeni bölümlerle dizimizin oyuncuları karşımıza çıkıyor ve herkesin ağladığı sahnesinde ve üzüldüğü sahnelerin oyuncuların nasıl kamera arkası eğlendiklerini görüyorsunuz. Sahipsizler hayranlarının hepsini kanalımıza bekliyoruz. Dizi Haberleri kanalı olarak hangi diziye daha çok görmek istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Sahipsizler dizisini mi, Uzak Şehri mi yoksa Eşref Rüya'yı mı? Yorumlarda yazın, elimizden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın.